Merhabalar. Benden sıkça bahsetmişlerdir. Kayıp dizisinin yapımcısıyım. Adım Şenol Baytar. Agresif iş yaparım. Engin Baytar'la uzaktan akrabayım.
Merhaba Şenol Bey. Adınızı daha önce hiç duymadım. Kartınızda da çorapçı olduğunuz yazıyor.
Ha o eski kart. Bu yeni kartım. O eski işimdi de.
Bizim eski işte tekstildi.
Ha.
Fark etmez. Yalnız o arabayı oraya park etmeyin. Çizerler. Pis bir muhit burası. İt kopuk serseri yuvası.
İçinde şoförüm ve 4 korumam var. Takmayın kafanıza yani.
Ne? Kaç? 4 mü? 4 ne ya? Kim korkuttu sizi bu kadar? Neden 4?
4 tane işsiz akrabam var çünkü. Konumuza geri dönebilir miyiz? Sektöre yeni giriyorum. Şirketimizin bir takım eksiklikleri var.
Bu sektörde bal porsuğu gibi olmalısın. Bal porsuğu hayvanlar aleminin barbar konanıdır. Civa adamıdır. Korku hormonu olmayan yegane hayvandır. Bir hayvan düşünün. Allah'tan başka kimseden korkmuyor. Küçücük bedenine rağmen timsaha saldırıp yemeye çalışıyor. Ayılarla dövüşüyor, kaplanlarla güreşiyor, zehirli yılanları Urfa gibi dürüp yiyor. Hiç geri vites yok hayvanda. Kafa gitmiş yani, gitmiş. Bu sektörde bal porsuğu gibi olmazsan kimseye ekmek yok.
Hah, işte ben de tam bunun için gelmiştim.
Biliyorum. Daha önce tanımıyorum dedim ama yalandı. Çocukları diziye almışsın. Türlü türlü numaralarla da imzalar attırmışsın.
Emin misin sen Murat? Bir bak istersen.
Ya ne kadar bir rakam yazabilir ki Allah aşkına? Ver şuna bir bakayım. Evveliyatını
Lan oğlum adam Sait dedi, Gazi dedi. 6 sezon herif orada Gazi oynamış. Ben de Gazi'yi görünce imzayı atıverdim Murat.
Şu an nakit 46 lira var. Şey yapma ama nakitimizde sıkıntı yok.
Hiçbir yere gitmiyorum. Çocuklar benim, bende kalacaklar.
Yahu duyan da gören de velayet bölüşüyoruz zannedecek. Al çocukları falan hiçbirini istemiyorum. Bunun için gelmedim ben. Duyduğum kadarıyla biraz nakite sıkışmışsın.
Ha, sen para vererek ikna edeceksin beni.
Onun için de gelmedim be!
Lan ne için geldin? Tahmin yürütmekten beynim döndü. Şunun için geldiğimde de oturup konuşalım. Gebeş!
Lan lan lulumlu gebeşli gübeşli konuşma lan! Hakkı Beyciğim, size ortaklık teklif etmeye geldim.
Ortaklık mı? Ne? Kaç?
Meslek hikayeleriyle kayıp projesini birleştirelim. Piyasaya yeni giriyorum. Benim de bir bal porsuğuna ihtiyacım var. Diyorum ki ortak olalım. Voltran'ı oluşturalım. Karşımızda ne Kerem ne de Timur hiç kimse duramaz. Bir de bu horoz mu bu? Bu ne bu? Siz bunu dekor mu? Projede falan mı kullanıyorsunuz?
Dekor değil. Özümün, gücümün, efendiliğimin simgesi o. Gelelim teklifinize. Bu işler aceleye gelmez. Hakkı emin olmadan kimseyle ortaklığa girmez.
Sizi ikna edecek çok iyi bir şey var elimde Hakkı Bey.
Fıtı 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 fıtı.
Kayıp.
Bunun ne işi var burada? Ne oluyor lan?
Nasıl buldunuz?
Etkileyici olmuş ortak. Yalnız aksayan yerler var tabii.
Evet, birkaç sorunumuz var. Çocuklar da bunu dile getirdi. Kadın kastımızda problem var. Bence hemen Burcu Esmersoy'la, Hülya Avşar'la, Çağla Kubat'la iletişime geçmek lazım.
Şenol Bey, okulda sizin matematikçiyle aranız pek iyi değilmiş anlaşılan. Ya bu saydığın isimler bizi öttürür, ocağımızı söndürür. Bunlar düzgün yemek yemek, hijyen, karavan, insani çalışma saatleri ve şartları ister. Evden alınıp eve bırakılmak ister.
Çok güzel diyorsunuz da yalnız yani ıssız ada kadınsız olmaz. Seyircinin ilgisi kayar.
Bence kadın kastını tanınmamış isimlerden yapalım. Yetenekli, istekli, ünsüz, işsiz, güçsüz ve en önemlisi ucuz. Höt dediğimizde pısacak, hadi lan dediğimizde susacak tipler olsun. Anladığım kadarıyla 8-10 bölüm içeriden gideceğiz. Para ödemediğimizde arızaya bağlamasınlar, adamın canını sıkmasınlar.
O zaman biz hemen kadın oyuncu seçmeleri yapalım. Evet, keşfedilmemiş yeteneklere göz koyalım.
Acun'un ulaşamadığı yeteneklere ulaşalım. Vedat, el ilanlarını bastır. Otobüse bin, inerken düşür. Yüksek binaların çatısına çık, aşağı at. Park halindeki bütün araçların sileceklerine iliştir. Kapıları açık olan bütün binalara gir, posta kutularına koy. Aşağıdaki fırına git, ekmekleri bizim ilanlara sarsınlar.
Aferin, bravo! Gerçekten etkilendim. Hemen biz şu ortaklığımızı resmileştirelim. Bizden çok iyi bir takım olur. Hayırlı olsun.
Eğer bunlar ortak olursa biri bizi tertemiz yıkar, öbürü de pamuğu tıkar Vedat. Nasıl da iyiydi ya.
Geç kalabilirim anne, bilmiyorum. Öğleden sonrası için izin aldım, işim var.
Ne işin var?
İş işte anne, özel.
Hey! Ay vallahi de. Bana bak, gözünü belertip pörtletme sakın. Öfleyip pöfleme çocuğa. Bize gidelim derse git. Kahve iç çık, tamam mı?
Yok annem, öyle bir şey değil ya.
Zenginse iyi olur, fakirse olur. Bizim durumumuz da çok iyi değil zaten. Böyle şeylere kafanı takma, dert etme.
Tamam anne, demem.
Bize gidelim deme sakın. Burası otel. Diğer ev zaten harabe, yanlış anlar çocuk. Kız vallahi piyasacı falan zanneder seni sonra.
Pardon hanımefendi. Bu sandalye boş mu acaba? Oturabilir miyim?
Sandalye değil o.
Hay Allah. Benim gözlerim de bozuldu demek. Peki bu ne bu?
Ya yürü git.
Anne kapatıyorum ben, işim var ne olursun.
Neredesin tam olarak?
Leş, leş, leş. Vedat! Aşkın nerede? Bir ton işimiz var. Arıyorum, açmıyor.
Ya aşkın işi bıraktı herhalde efendim. O dün gece beni aradı. Kafası da iyiydi onun herhalde. Ben işi bırakıyorum, istifa ediyorum filan dedi.
Ne? Kaç! Ciddiyim Vedat. Kaç! Kaç kurtar kendini. Ya böyle bir şey nasıl olur? Nasıl müsaade edersiniz? Siz nasıl insanlarsınız? Şuurunuzu mu kaybettiniz? Kafayı mı yediniz? Bu ayın sigorta primlerini daha bu sabah yatırdım. Aşkının dün ayrıldığını sabah niye söylemediniz? Haybeye yatırdım sigortasını. Hiç mi vicdanın yok lan senin Vedat? Mahvettin beni Vedat. Mahvettin beni. Çabuk kolonya getir.
Hakkı Bey sakin olun. Siz kızın açık adresini bana bildirin. Ben adamlarımı gönderip ücreti tahsil edeyim. Yok eğer vermezse ya da evde yoksa adamlarım bir şekilde eve girer, ücret tutarında eşyayı paketleyip ikinci elciye satarlar ve nakit parayı şarrak diye masanın üstüne koyarlar. Hiç merak etmeyin. Rahat olun yani. Biz kimseyi mağdur etmeyiz.
Ah, gerçekten mi ya? Allah razı olsun sizden. Alkol oranı yüksek ya, sinirime iyi geldi. Kapat şunu, uçmasın.
Merhaba. Ben Kayıp dizisinin kadın oyuncu seçmeleri için gelmiştim. En alt kattaki komşunun ziline bastım. Çok kızdı, beni buraya kadar kovaladı. Çünkü daire 3 yazmışsınız, 9 olacak o.
3 numaradakiyle senin yüzünden papaz olduk Vedat. Bu kaçıncı yahu? Evime karı kız gönderiyorlar diye polise şikayet etmiş bizi. Apartmanda adımız senin yüzünden pezoya çıkacak.
Pezo hangi ülkenin para birimiydi?
Kendi niye şikayet etsin efendim? Karısı şikayet etmiştir onun kesin.
Ulan Vedat, bir ilanı basmayı beceremiyorsun geri zekalı!
Özür dilerim efendilerim.
Özür dileme, af dile.
Af dilerim efendilerim.
Affetmiyorum. Fazla muhabbet tez ayrılık getirir hanım kızım. Kaydınızı alalım, işimize bakalım. Vedat, yaz. İsminiz nedir?
Ecevit.
Ecevit mi?
Ecevit mi?
Ecevit.